Arkadaşlar, bugün sizlerle karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. Yemin ederim arkadaşlar, mega kutu açtım. Bir çıktı arkadaşlar. Tara çıktı arkadaşlar. Mortis çıktı ve Gale çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yemin ederim işe yarıyor. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu arada kulübüme gelmeyi de unutmayın. Biz bu kulübü iş kurduk. Umarım gelirsiniz. Arkadaşlar, şimdi taktiğimize geçelim. İlk önce şu koddan çıkalım. Arkadaşlar, buraya Land yazıyorsunuz. Tam gir diyor. Sonra şeyden, profilden kuru kafa yapıyorsunuz resminizi. Sonra Crow 10 15 defa tıklıyorsunuz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Arkadaşlar, sonra savaşçılara giriyorsunuz. Bu arada Crow'u olanlar da şey yapabilir. Profil resmini Crow'u koyabilir. Sonra burada 10 kere Crow'u tıklıyorsunuz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi 11. girişinizde D'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemin ederim taktik işe yarıyor. İlk önce hiç hareket etmiyorsunuz. Bir defa buraya, hepsine iki defa vuracaksınız arkadaşlar. Ben bir defa vuruyorum. Sonra buraya da yine bir defa. Ben öyle yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ay, ulti yapmayalım arkadaşlar. Tamam, gitti. Şimdi gidelim. Arkadaşlar, internet hafif bir sıkıntı var internette. Tam bu şey küçük robotların tam ortasına geliyoruz arkadaşlar. Tam ulti yaptık. Basıyor, çıkıyoruz hemen. Arkadaşlar, taktik bu kadardı. Arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Bay bay.